Merhabalar. Arkadaşlar, Borsa İstanbul bugün açıldı ve bugün açıldığında beklenmedik bir hareketle karşılaştık. Çünkü bizim kendi tahminimiz düşüş yönündeydi. Düşüşlerin geleceğiyle ilgiliydi. Hatta bir önceki videomda dört bin seviyelerine kadar düşebileceğini düşünmüştüm. Ve düşüşlerde de kademeli alım yapacağımı söylemiştim. Ancak bekle, beklentilerimiz olmadı. Olmama sebebi ise tabii ki hani iki gündür çok konuşulan, hatta geçtiğimiz haftadan bu, bu zamana kadar çok konuşulan tedbirler alınması gerektiğiydi Borsa İstanbul'la ilgili. Hatırlarsınız pazartesi ve salı günü borsa açıktı, çarşamba da açıktı. Çarşamba günkü işlemler iptal edildi. Salı günü çok sert bir düşüş gözlemlemiştik. Pazartesi de keza aynı şekilde. Pazartesi ve salı günü de iptal edilmesi yönünde Twitter'da bir etkinlik başlatılmıştı. Ve bu iptal etkinliğinin yanı sıra bazı tedbirlerin alınması gerektiğiyle ilgili de e, mutlaka okumuşsunuzdur. Bazı bildirgeler vardı. Tabii bütün beklenti düşüş yönündeyken Borsa İstanbul'un düşmemesi aslında bir sürpriz değil. Nasıl bizler düşüşü gördüysek tedbirler olmasaydı düşüşün olmaması kaçınılmazdı. Bu sebepten dolayı da Borsa İstanbul yetkilileri tedbirlerini açıkladı S P K tarafından. Bu tedbirleri iki tane tedbir, çok fazla bir tedbir olmadı. Ama etkili tedbirler, stopaj yüzde on beşten yüzde sıfıra çekildi. Yani stopaj kaldırıldı. Bu da şirketler kendi hisselerini daha rahat alabilecek, yani omuzlarındaki yük, stopaj yükü kaldırılmış oldu. Bu şirketler için gayet güzel bir adım oldu. Diğeri de bireysel emeklilik fonlarındaki devlet katkısının yüzde on hisse senedindeyken yüzde otuza çıkartıldı. Tabi burada soru şu, yüzde ondan yüzde otuza çıkartılıyorsa buradaki para döngüsü neyden İstanbul'a geldi? Tahvillerden e, hisse senetlerine aktı. Şimdi bu Borsa İstanbul için olumlu. Bunların neticesinde de zaten borsa bugün yükseldi. Bundan sonraki süreçte de bu olumlu hava korunursa yükselmesi muhtemel olabilir. Tabii bu düşüşün, buradaki salı günü bu sert düşüşün e, bugün kazanılmasını gözlemledik. Yani bu tedbirler en son düşüşü yok etti. Çünkü bu son düşüş tamamen deprem haberiyle etkili bir düşüştü. Borsanın açık kalması bir fırsat bilindi. Bazı yatırımcılar tarafından, satanlar tarafından diyelim. Tedbirler sonrasında da buradaki e, yapay düşüş, yapay diyebiliriz biz buna. Buradaki fake düşüş, yapay düşüş bu tedbirlerle tekrardan kazanıldı ve yükseldi.
Olması gereken yerde demiyorum yani. Burada yanlış anlaşılmasın. Bundan sonraki süreçte Borsa İstanbul'la ilgili tedbirler devam edilirse, çünkü bu tedbirin olması bir güven kazandı Borsa İstanbul'da. Yatırımcılar şunu dedi: demek ki anormal bir durumlar olursa Borsa İstanbul yetkilileri tedbiri açıklar ve bizi kurtarabilir. Bu çok önemli bir olay. Bu, bu neticede de Borsa İstanbul yüzde onluk bir yükseliş gerçekleştirdi. Bundan sonraki süreçte de Borsa İstanbul'un yükselmesi, çok ciddi bir yükselmesini beklemiyorum ama yükselirse de şaşırmam. Düşerse şaşırabilirim arkadaşlar bu süreçten sonra. Çünkü eğer buradan tekrar düşerse demek ki Borsa İstanbul her ne kadar tedbir açıklansa da bu bir fake out, fake hareket, e, insanları çekmek için yapılmış şeklinde yorumlar gelir diye düşünüyorum ama benim kendi düşüncem Borsa İstanbul stabil bir şekilde çok ciddi yükselişler gözlemlemeden yüzde bir buçuk örneğin yüzde ikilik bu seviyelerde ufak ufak yükselişlerle yoluna devam edip direnç seviyesine geldiğinde de düzeltmesini yapıp tekrardan yukarı yönlü en azından orta vade için bir yükseliş tarafına geçeceği benim fikrimce mümkün. Zaten şu son düşüşler olmasaydı, deprem olayı olmasaydı benim genel düşüncem Borsa İstanbul'da bir yükselişin başlamasıydı. Tabii bundan sonra volatilite biraz daha fazla olabilir. Burada sakin olmakta fayda vardır. Tedbirler işe yaradı. Yalnız bu tedbirler kapsamında uzun vadede bu örneğin tahvilden çıkan paralar e, Merkez Bankası'ndan çıkacak. Bu da uzun vadede ya da orta vadede biz vatandaşların bir nevi cebinden çıkmış olacak. Çünkü bütün bunlar enflasyonu tetikleyebilecek. Merkez Bankası sıfırdan para basacak. M bir M üç. Bu para piyasada daha çok dolaşımda olacağı için e, fiyatların artmasına sebep olacak. Böyle bir etkisi mutlaka olacak. Bu kaçınılmaz. Tabii burada genel olarak enflasyon, aylık olarak açıklanan enflasyon her ne kadar gerçek verileri yansıtmasa onlar da önem arz etmekte. Tedbirler çok kısıtlı olmasına rağmen iki tane güzel tedbir var ama iki tane. Daha fazla da olabilirdi. Açığa satışların önü kapanabilirdi. yüzde on maksimum düşüş yüzde beşe çekilebilirdi. Devre kesiciler yüzde eksi bir buçuk eksi ikiye çekilebilirdi. Birçok önlem alınabilirdi. Ama bu iki önlemle Borsa İstanbul'un e, yüzde on yapması gerçekten çok iyi oldu. beş önlem yapsa, yapılsaydı yine yüzde on artacaktı maksimum yüzde on olduğu için. iki önlemle yüzde on olması çok daha iyi oldu şeklinde düşünüyorum ben. Bundan sonraki süreçte de umarım Borsa İstanbul toplar ki benim kendi düşüncem yukarı doğru toplayarak gitmesi yönünde. Önümüzde direnç olarak bakacağımız seviyeye bakarsak da arkadaşlar şu an günlük grafikteyiz. Bakın şuradan bir hemen destek direnç çizersek de e, bu da beş bin yirmilere denk geliyor. Hatta beş bin yirminin biraz daha altı, beş bin on beşlere falan. Şu anki konumdan yüzde kaç? Yüzde bir nokta iki. Belki yarın yüzde iki, yüzde üçlük bir artış yapar. Belki yüzde onluk bile yapabilir. Bundan sonraki süreci takip etmekte fayda var. Dediğim gibi bu süreçte de çok fazla al-sat yapmamak mantıklı olur. Çünkü volatilite oldukça yüksek olabilir. Bir düşüp bir çıkar, çıkıyormuş gibi yapıp düşer. Oradan tekrar yukarı doğru çıkabilir. Ama genel yön anladığımız kadarıyla yukarı doğru olacak şeklinde. Takipte kalın. Lütfen kanalımıza abone olun. Eğer sorularınız varsa, yorumlamamı istediğiniz konular da varsa onları mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Açıklamalarda Telegram kanalımız var. Oraya da herkes davetlidir. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.